Yengeç burcu canım, hoş geldin. Kahve falına bakmak üzere gelmiş bulunmaktayım. Hayırlı, güzel, mutlu günler diliyorum. Bakayım. Bir şeylere bir pişman eden bir şey çıkmış sana. Bir pişmanlığın olabilir. Yani bin pişmansın sanki bir işe başladığın veya birini hayatına aldın veya herhangi bir şeyden dolayı. Ama pişmanlık enerjin kalkıyor. Sonra içeride büyük bir cevher keşfediliyor. Bu artık buna para de, buna aşk de, buna sağlık de, buna ne dersen de. Artık bulacağın bir kaynak seni köklüce sevindirecek. Aile etrafından biri evlenecek olabilir ve bir düğün, bir nişan, bir şeyler kıyılacak olabilir. Nikahtır falan. Bir kalabalık yüzü göreceksin. Bir kalabalık içine giriyorsun. Kafan bir konuyla dalgalanmış, durulmuyor. Yani işte nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl kurtarırım diye düşündüğün bir iş, bir durum olabilir. İnşallah Allah ferah erdirsin canım benim. Dua, yer gök dua, dua edeceksin. Yani bu şekilde belki bu sorunları aşarsın. Baktığım zaman oltayı şöyle arkaya doğru almışsın da sanki buradaki şeyi yakalayacak gibi şöyle bir arkana doğru almışsın. Attım atacaksın oltayı. Yani bir hedeflediğin bir şey var. O hedeflediğin şeyi böyle 12'den vurmaya çalışacaksın. Evet canım. Şimdi devam edelim. Kaldığımız yerden şöyle bir bakalım. <sighs> Şöyle bir bakalım. Bak, arabayla gidiyorsun. 2-3 kişi de içine binmiş. Hadi bir kişi diyelim. Yalnız bu arabanın hani bir oyun kolu gibi düşün. O dışında kalmış. Ya bir mekanizma bozulmuş. Bir düzen bozulmuş. İşler yolunda gitmiyor mu? Onun haricinde senin şöyle bir olayın da var. Bak, olayına taş koyanlar var. Arabanın önünde koca bir taş ne geziyor? İşte ayağa bağ olanlar, olaya çomak sokanlar var. Ama sen de öyle bir kaldırıp götüreceksin ki sonra bu arabayı.
Yani artık o gemileri karadan yürüteceksin. Farklı fikirlerine, farklı düşüncelerine, farklı duygularına yeni seviyeye taşıyacağın durumların var. Yeni bir hal aldıracağın işlerin var. Biraz sezgilerinize güvenmeniz iyi olacak sanki. Ve bak iki insan konuşa konuşa bak nereye kadar varmışlar. Demek ki gerçekten böyle bir konuşmayla bir sorun çözülecek gibi. O sorunları artık konuşarak çözebilirsiniz. Demek ki iletişim kuruluyor. Sonrasında böyle bir zırh giymiş gibi çıktım. Önce bir üzüntüden çıkıyorsun. O zırhını kuşanıyorsun. Mücadele etmek için gereken azmi içinde yakalıyorsun. Şurada da şişler çıktı. Çapraz şekilde şişler. Şiş, örgü, el şişi. Ya bunlar yetenekler. Paraya dönüştüreceğiniz yetenekleriniz var. Hobiler, farklı şeylere yönelmek, parlak fikirler. Yani bir ilham, belki bir ilham sonucu kendi gerçeğini görmek, kendini yakalamak, bulmak. Tabii şu anlamıyla da biriyle bir yolculuğa gidiyorsun. Demek yani bu. Yani finansal konular, aşk hayatınızda önemli bir faktör gibi canını sıkıyor olabilir. Ve buna da bir çözüm getireceksin. Bunu söylemeliyiz ve böyle ışığını yayacaksın. Işığını çoğaltacaksın. Böylece eş ruhunu kendine çekebilirsin canım. Bunu da söylemiş bulunayım. Evet. Bir de alt tabağımıza bakalım. İki niyetin çıktı. İki dileğin var sanki.
3 rakamı bak, gördün mü? 3 rakamını ben bazı gerçeklerin öğrenilmesine yorarım. Bazı gerçekler öğrenilecek demek ki. Öğrenmeniz gereken şeyleri öğreneceksiniz. Şimdi 3 rakamında aynı zamanda ortak bir amaç vardır. O ortak amaca doğru el birliğiyle çalışmak vardır. Yani burada destek alabileceğinizi de gösteriyor bu iki kişiden, sizden hariç iki kişiden destek alacaksın demek. Ya bir de yetenekli insanları kendinize çekmek demek. Zaten siz de şurada dedim ya şiş falan. Siz de bir yetenek sahibisiniz. Sizin gibi olanlarla aynı ortamda bulunmak ve çalışmak. Yani ortaya bir şeyler çıkarmak. Girişimler belki. Ama yani 3'te kendine olan saygı ve güvenin artma hali de vardır. Peki canım, falınıza baktık. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Mücadeleye de kaldığınız yerden devam edin. Hoşça kalın.